Merhaba arkadaşlar, bugün bana yaptığınız görevleri yapıyorum. Biri Crow'la savaş topunda üç kişi öldürmemi istemiş. Yapamazsam da tüm elmasını ve altını harcarım. Normalde hesaplaşmada ben kötüyüm Crow'da, yani üç kişi öldürmem zor benim için. Ama savaş topunda biraz daha kolay olabiliyor derken çok güçlü. Yine şöyle. Şöyle özellikle bir de şeydi. Ya şeyi belki alırım yani can az alanlardan. Şimdi gol atmayacağım. Nokta doğru topu ileri atayım. Ya hayır ya. Hemen gol attık. Kötü benim için. Baya kötü oldu. Ama bir kişi öldüremedik. Şu şeyli alayım diyorum da kimseye de alamıyorum da. Dalsam ölüyorum. Şu an neredeyim ben de diyorum. Ya hayır ya. Bak kimse öldüremedim ki. Bence bir hakkım olsun ya, bir kişi öldürmüşüz lan. Bence bir hakkım daha olsun. Ya çünkü ya şoka girdim o anda ben. Neden olmadı falan dedim ben. Yani bizimkiler ilk defa güçlü geldi. Da olaraklara bak. Ya Mortis sıkıntı ya. Benim de sıkıntı. Olay ayrı sıkıntı derken ya Primo. Topu uzaklaştır derken hayır ya. Lan top aldım. Helal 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 helal. Kill işte bu, ilk kill aldık, ilk kill aldık, ilk kill aldık. Topu ileri atalım hemen. Gel Primo, gel Primo, gel. Gelme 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 gelme. Gelme. <laughs> Hayır. Şimdiye kadar da bir kişi öldürebildim mi? Ben ne adamım? Ben ölmek istiyorum lan, direkt adamı istiyorum. Aha ulti geldi lan. Ulti de şuradan atmam lazım. Şu şeye bak. Ay Primo. Primo. Lan Jesse. Ya Jesse. Ya kilimi çaldı ya. Ya öldürdüm mü lan ben birini? Göremedim ya. Direkt adamı arasına atlayacağım ben. Şuraya aradım ki. Şurada adam var ha. La. Dur. Ben karşı karşı vers Primo'yla. İki golü dedik. Ama adam dibime girip atıyor ya. Ya kurtarmam da imkansız bir yandan. Dibime girmesi uzaktan girse. Ha tamam. Harbi harbi atarım da. Ben bu görevi başaramayacağım ya. Hadi. Attı. İşte bu. Zehirlendi, öldü. Hemen üç kişiyi sonunda zor da olsa tamamlayabildik de maçı da kaybediyoruz. Bir de öyle bir şey var. Maçı da kazanmak istiyorum.
Challenger falan gibi de. Hayır, işte bu son anda. Aa, son dakikalar. Hadi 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 hadi. Koş Jackie. Abi savaş topunda da ama Jackie seçilmez yani. Kötü olmuş. Neyse. Uzatmalara mı gidiyoruz? Hayır, gol yiyeceğiz. Bence bize bir uzatmalara gitmesini istiyorlar. Herkesin ultisi var lan çünkü. Ya topu uzaklaştı ultiyle. Beynin var mı? Abi. İki kişi öldürmüşüz. Abi yok. İki kişi öldürdük. Şu şey, hep şey almak istiyorum şunu. Bunu alayım ben. Bitmiş zaten. Belki bir şey çıkar. Şey yaptım. Lan. <laughs> İşte bu. Sutu. Grafiti Stu. Ya çok da istiyordum bir de. En çok istediğim ya kostümlerden biriyle çok istedim. on bir elmas mı lan? on bir elmasa ne alın? Bak bak. Şuradan bir elmasa bu verdi, bunu almam ben. Bakıyorum şunu. Ya on bir elmasa bir şey yok. Oğlum altı yüz elli altınım var lan. Ne alacağım ondan? Lan biz de ucuz kostüm alak mı? Kurova. Oğlum en ucuz zombi. Pardon, benim yanlış değil. Bakayım. Sana alabilir miyim? Elmas dört yüz yirmi dört. Yok. Bu kadar. Yine de çok istediğim bir kostüm aldım. Sutu. Ya kostüm çıkacağı belliydi. Harika kostüm ben. Tabii o kadar da değil de. Ama niye bu grafitiyle ilgili şeyler çıkıyor bak. Grafiti Stu bir de. Ali nerede? Ali. Hı. Bir de grafiti Ali çıkıyor. Ben Byron istiyorum ya. Neyse eklerim çok hazır. Yeni ne var oğlum? Ben Poco, Ems, Leon, bir de Byron. Oli ve Janet istemiyorum ya. Şeyden iki karakter de bende yok. Hank'i pek sevmem. Bundan çok bastım. Neyse. Gör görevleri yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.